Yani. O yüzden e, o yüzden böyle bir şeye
Değil tabii canım. İyi pas. Ferdi karşı karşıya. Ferdi!
Aslanım benim ya.
Ferdi!
Seviyorum bu çocuğu, seviyorum be.
Müthiş bir gol. Müthiş bir gol.
Aslansın sen.
Çok güzel gol attı ya.
Abi ya çocuk efsane ya. Ya bu çocuğun Avrupa'ya gitmesi lazım ya.
Ferdi müthiş bir gol.
Bir de bak bu çocuğun Avrupa'ya niye gitmesi lazım biliyor musun?
Niye?
Beklenti öyle çok üst düzey olmaz ya. Gider orada oynar yani.
Evet, bek oyuncusu. Evet.
Gider orada oynar yani.
Bek oyuncusu ama
Aynen. Gider orada oynar yani.
Abdülkerim'den mükemmel bir pas.
Ya çok çok abi çok üstün meziyetleri var ya.
Ama kontrol ve vuruş harika. Çok güzel.
Buna Türkiye'de en çok güvenen kişi bendim zamanından beri.
Evet yani.
Boşa çıkarmıyor beni.
Yusuf şimdi Trabzon'a gelsin bu haliyle yine o performans veremez.
Yok olma olma. Yok yok.
Çünkü Adana Demirspor... Hadi!
Hadi lan.
Hadi lan!
Hadi lan.
Gol oldu! Kenan Yıldız attı. iki bir.
İki olur, üç olur, dört olur, beş olur diyen arkadaşlar.
Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Tam doksana.
Aa, gole bak gole.
Kenan Yıldız. Çok kötü girdik ama.
Rotasyonlu kadro ha. Rotasyonlu kadro ha. Şu şuraya.
Burada top kaybı. Burada baskı. Abdülkadir'in Yusuf Sarı'ymış lan. Kısa görünce Abdülkadir sandım. İyi orta. El var. El var. El var lan. Lan oğlum el var ya. Yüzde bir milyon penaltı. Yüzde bir milyon. Hayatımda gördüğüm en net penaltı. Ben hayatımda bu kadar yüzde yüz bir penaltı görmedim. Kesinlikle penaltı ya. Penaltı! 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 Yusuf Sarı. Gol be! Allah az daha kaçıyordu ha. Az daha kaçıyordu ha. Az daha kaçıyordu ya. Vallahi içim gitti anasını satayım. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı. üç iki. Öyle geçiyoruz tekrar Almanya karşısında.
Öyle demedi ama neyse ben öyle algıladım.
Yani bu milli maçın sonunda bu forma bence giyilmeli yani.
<laughs> Oğlum çıkarayım o zaman kazağımızı.
Bir giy ya, bence daha güzel olur.
Allah Allah.
Tabii tabii.
Bu deli ne yapıyor demesinler.
Yok canım, ne alakası. Bizim soğuk havalarda maçlara hep böyle gidiyoruz. Kazak üstüne forma.
Aha. Yakışıyor.
Gayet gayet iyi oldu bu arada. Gayet iyi oldu.
Bak ya. Bak şöyle yapayım. Yakası o varmış.